Bir solukta başlıyor. Erdal Eren 12 Eylül askeri darbesinin ardından henüz 17 yaşındayken Milli Güvenlik Konseyi kararıyla yaşı büyütülerek 41 yıl önce bugün katledildi. Erdal Eren 13 Aralık 1980'de Ankara Merkez Kapalı Cezaevi Tutuk Evi'nde idam edildi. Adalet, eşitlik, özgürlük mücadelesi uğruna hayatını ortaya koyan Erdal Eren anılıyor. Merkez Bankası dolar kurunun bu sabah yükselişe geçerek tarihi zirvesini 14,60'a çıkarması sonrası döviz kurlarına müdahalede bulundu. Dolar Merkez Bankası'nın müdahalesi sonrası 14,16 lira seviyesine kadar çekildi. Euro ise 15,96 seviyelerine kadar geriledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, bakanların son dönemde İstanbul'la ilgili yaptığı açıklamalarına çok sert tepki gösterdi. İstanbul'u birilerine bırakamayız diyorlar. Zaten bu millet İstanbul'u birilerine bırakmadı. Kovdu sizi, anlayın bunu. Sayın Cumhurbaşkanı'nı mahcup etmeyeceklermiş. Ekonomiyi mahcup etmeyin, ekonomiyi. Allah bu memleketi cahil yöneticilerden korusun dedi. Fitch, Türkiye'nin ülke kredi notu görünümünü negatife indirmesinin ardından Türkiye Varlık Fonu ve 13 Türk Bankası'nın kredi notu görünümünü de aynı şekilde değiştirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 20 bin sözleşmeli sağlık personelinin alımına ilişkin kılavuz ÖSYM'ye gönderildi açıklaması yaptı. Yurttaşlar yoksullukla boğuşurken Erdoğan'ın koruma ordusu için bu yılın Ocak'la Ekim aylarını kapsayan 10 aylık dönemde tam 262 milyon 592 bin lira harcandı. Korumalar için ayda ortalama 26 milyon lira harcanıyor. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, Abu Dhabi Veliahtı Prensi Şeyh Al Nahyan'la Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki özel sarayında bir araya geldi. Bu bir İsrail Başbakanı'nın Birleşik Arap Emirlikleri liderine gerçekleştirdiği ilk resmi tören oldu. Dünya Sağlık Örgütü Omikron'un Delta varyantından daha bulaşıcı olup olmadığı konusunda belirsizlikler olduğunu belirtti. Öte yandan Oxford Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada kullanılan koronavirüsü aşılarının Omikron varyantına korumasının sınırlı olduğunu ortaya çıkardı. İngiltere'de salgının başındaki ilk önlemlerden olan evde çalışma uygulamasına yeni tip koronavirüsün Omikron varyantı nedeniyle yeniden geçildi. ÖSYM Başkanı Halis Aygün Twitter hesabından sınav tarihlerini açıkladı. Buna göre 2022 Yükseköğretim Kurumları sınavı 18-19 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, TL'deki büyük değer kaybı nedeniyle önlerini göremediklerini belirterek, çünkü gelirlerimizin neredeyse %100'ü Türk lirası, giderlerimizin %80'i döviz kuru dedi. Her yıl dünya gündeminde en çok konuşulan kişiyi yılın kişisi olarak seçen Time dergisi sonuçlarını açıkladı. Dergi ABD'li iş insanı Elon Musk'ı 2021 yılının kişisi olarak belirledi.
Dünyanın en gizemli kadınlarından biri olan, kehanetleriyle adından söz ettiren Baba Vanga ismiyle tanınan kahinin 2022 yılı için kehanetleri ortaya çıktı. Daha önce birçok olayı ve gelişmeyi önceden bilen Baba Vanga, 2022 yılı için iyi öngörüde bulunmuyor. Avrupa futbolunun zirvesi Şampiyonlar Ligi'nde finaller başlıyor. İlk maçların 15 Şubat 2022'de oynanacağı son 16 turunun kura çekimi yapıldı. Tüm sezon boyunca Lewis Hamilton'la Max Verstappen arasında yaşanan müthiş çekişmede zafer Hollandalı pilot Verstappen'in oldu. Abu Dhabi'deki nefes kesen yarışta Hamilton tarihe geçme fırsatını son turda kaybetti. Max Verstappen F1 şampiyonluğunu kazanan ilk Hollandalı pilot oldu. Hoşçakalın.